Merhaba, ben İlayda. Bugün birlikte BoJack Horseman dizisini inceleyeceğiz. Ben spoilerlı olarak inceleyeceğim. Eğer spoiler duymak istemiyorsanız videoyu burada durdurabilirsiniz. BoJack Horseman aslında bir Netflix çizgi dizisi. altı sezonluk bir dizi ve on altı yaş sınırı getirilmiş ancak ben yirmi yaş altındaki kişilere bu diziyi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zira dizide yetişkin içerikli çok fazla öğe var. Peki konusuna gelecek olursak. Ana karakterimiz BoJack kırklı yaşlarında ününü kaybetmiş insan karışımı bir at aslında. Gençlik zamanında çektiği Horse in the Road dizisiyle ün kazanmış, sonra da bu ününü kaybedince işte yaşadığı yalnızlık, çöküntü, üzüntü, depresyonu izliyoruz. Çok travmatik ve zor bir çocukluk yaşamış BoJack. Annesi alkol bağımlısı ve narsist bir anne. Babası ise annesini aldatıyor ve BoJack'e çocukken şiddet uyguluyor. Anlayacağınız üzere ailesi tarafından küçükken sevgi görmeden yetişen çok zorlu, travmatik bir çocukluk geçirmiş. BoJack'in yaşadığı bu travmalar nedeniyle de ruhu aslında çok yorgun. Bu yüzden etrafına karşı da çok fazla kayıtsız, ilgisiz ve bencilce davranıyor. Onun varoluşsal kaygılarını, yalnızlığını ve bir girdabın içinde nasıl tutsak kaldığını izliyoruz aslında. BoJack ününü kaybettikten sonra evsiz ev arkadaşı olan Todd'la birlikte yaşıyor. BoJack her ne kadar ev arkadaşı Todd'un evde kalmasını istemese de Todd hayatında bir yerlerde başarılı olup hayatını tam düzene çıkacak ve evden ayrılacakken BoJack bunu sabote ediyor ve evde kalmasını sağlıyor. Tüm gününü evde yatarak geçiren Todd hayatını nasıl anlamlandırmaya çalıştığını izliyoruz bir yandan da. BoJack ise ününü kaybetmiş bir at olduğundan ününü tekrar kazanmak ve bir kitap yazmak istiyor. Ve bağlı olduğu Penguen Yayınevi de sürekli BoJack'e bastırıyor kitabını yaz, yaz, biyografini yaz diye. Ama BoJack'in böyle bir motivasyonu yok. Bir kelime dahi, hatta bir bölüm dahi yazamıyor. En sonunda Penguen Yayınevi ona bir yazar tutuyor. Adı Diane. Ee, ama BoJack ona çocukluk travmalarını anlatmak istemiyor. Zira yazara güvenmediğinden değil aslında, çocukluk travmalarıyla tekrar yüzleşmek istemiyor. Ama zamanla Diane'le tanıştıkça onun da aslında Diane'in de travmaları olduğunu fark ettiği için ona bütün hayat hikayesini anlatıyor. Ortak travmaları olduğu için Diane'e karşı bazı hisler de besliyor. Tabii Diane'in o sırada bir sevgilisi var, adı mister Peanut Butter. Dizinin diğer bölümlerinde ise Diane, BoJack'in ona sadece bir kurtarıcı gözle baktığını, BoJack'e sürekli kurtarmaya çalışarak aslında kendini mahvettiğini fark ediyor. Zira BoJack ona sürekli işte sen bensiz ne yaparsın, sen bensiz hiçbir iş yapamazsın gibi e, pasif agresif cümleler kullanmaya başlıyor. Diane bunları fark etmeye başladıkça BoJack'le arasında biraz mesafe koyuyor. Gelelim geçmişte BoJack'in ilk ünlü olma hikayesine. Aslında burası da çok derin. Bir barda çalışarak, orada stand-up yaparak aslında ek gelir sağlıyor BoJack. Aynı barda bir de Herb diye bir arkadaşı var. Herb barda çalışmanın yanında aynı zamanda senaryo yazarlığı da yapıyor. Bir yapım şirketi bir gün Herb'le konuşmak istiyor ve onun senaryosunu kabul ediyor.
Herb de en yakın arkadaşı BoJack olduğu için onu ana karakter, baş karakter yapmak istiyor. Ve Horsin' Around dizisi başlıyor. BoJack de baş karakter ve dizi inanılmaz tutuyor. BoJack artık hem zengin oluyor hem de zenginliğin getirdiği müthiş bir kibre sahip oluyor. Herb de bu sırada dizinin yönetmeni. Tabii dizi devam ederken Herb'ün eşcinsel olduğu ortaya çıkıyor ve medyaya sızıyor. Kariyeri tehlikeye giren Herb, medya gücü olan BoJack'tan yardım istiyor. Ancak BoJack onu ünlü yapan Herb'e yardım etmiyor. Devamında Herb yönetmenlikten kovuluyor ve yerine başka bir yönetmen geliyor. Tabii bu olaydan yirmi yıl sonra, yani BoJack ününü kaybettikten sonra Herb'den özür dilemek için Herb'ün evine gidiyor. Ama orada Herb'ün üzüntüden kanser hastası olduğunu görüyor ve Herb e, BoJack'i evden kovuyor haklı olarak. Bu sırada Diane BoJack'in hayatını anlattığı kitabı bitiriyor. Ama kitap BoJack'in travmaları, kusurları, eksiklikleriyle dolu. BoJack kitabı okuduktan sonra çok fazla küçük düşürüldüğünü düşünüyor ve kitabın yayınlanmasını istemiyor. Ama Penguin Yayınevi ile yaptığı sözleşme nedeniyle kitap yayınlanıyor ve kitap yayınlanır yayınlanmaz ilk sıralara yerleşiyor ve BoJack eski ününü tekrar kazanıyor. Ama bu başarı BoJack'i yine mutlu etmiyor. O çöküş süreci devam ediyor. Kitapta onun ne kadar bozuk, yalnız ve kusurlu olduğunu herkes okumuş oluyor. Neyse ki kitabın başarısı ile birlikte yeniden çekilen Sekreterya dizisinin başrolünü kapıyor. Sekreterya dizisinden biraz bahsedecek olursam da BoJack'in çocukken o travmatik evde kendine bir kaçış yolu bularak izlediği bir dizi aslında. Baş karakteri ise Sekreterya adında bir at ve ona çocukken bir mektup yazıyor. Mektupta sekreteryaya zorluklar yaşadığında bunlarla nasıl baş ediyorsun diyor. Sekreterya ise ona şöyle bir cevap veriyor. BoJack, senin yaşındayken ben de çok üzülürdüm. Evimiz hiç neşeli değildi ama bir gün koşmaya başladım. Sonra hep koştum. BoJack, üzgün olduğunda daima koş. Sakın arkana bakma. Daima koş. Ne varsa ileride var. Koşmaya devam et diyor. Bu replik beni çok çok etkilemişti dizide. BoJack bu cevabı aldıktan sonra da sekreterya hayatını böyle devam ettiriyorsa ben de onun gibi olmak istiyorum ve hayatımı kurtarabilirim diye düşünüyor. Tabii dizinin ileriki bölümlerinde görüyoruz ki sekreterya her ne kadar BoJack'e bu tavsiyeyi verse de o da ününü kaybedince bir çıkış yolu bulamıyor. Hayatındaki baskılar, anlam arayışı ve yalnızlık onu dibe çekiyor ve sonunda bir köprüden atlayarak intihar ediyor. Tabii BoJack de bir gün televizyonda hayranı olduğu sekreteryanın intihar edip köprüden atlayarak öldüğünü öğreniyor. Tabii bu da BoJack'in dünyaya karşı olan umut ve güveninin çöküşü oluyor. Neyse ki BoJack'in kitabı meşhur olduktan sonra idolü olan ve yeniden çekilen Sekreterya dizisinin baş karakteri olarak oynamaya başlıyor. Aslında bu onun için bir hayalin gerçekleşmesinin yanında çok büyük bir baskı da getiriyor. Zira role kendisini bir türlü veremiyor. Yönetmenle, yapım ekibiyle sürekli tartışıyor. Kendisinden bile memnun olmuyor.
Sonunda BoJack'in sesi Sekreterya dizisinde değiştiriliyor. BoJack sezon başında otuz yıl komada kalmış olan Wanda'yla tekrar ilişki yaşamaya başlıyor. Wanda'nın geçmişle ilgili hiçbir şey hatırlamaması ve geçmişle ilgili hiçbir bağlantısı olmaması sebebiyle BoJack'in karanlık tarafını görmezden geliyor. Ama yine de BoJack'in toksik tarafları nedeniyle bu ilişki de bitiyor. Wanda ayrılırken şu tokat gibi bir repliği söylüyor. O da şu: birine pembe gözlüklerle bakarsan kırmızı bayrakları fark etmezsin. Hepsi normal görünür. Bu replik toksik ilişkilerde karşımızdakinin hatalarını görmezden geldiğimiz anlara vurucu bir şekilde ışık tutuyor. Yan karakterlerimize bakacak olursak Todd'un hayatını anlamlandırma çalışması devam ediyor. En büyük hayali olan Disneyland'e gitme hayalini gerçekleştirmek için kendisi Disneyland benzeri bir tema park kuruyor. Ardından ise bir rock projesine dahil oluyor. Bu sırada da BoJack yine Todd'un projelerini sabote etmeye çalışıyor. Ama ev arkadaşı Todd bunu fark ediyor ve ona bir sınır çiziyor. Dizide bir diğer yan karakterimiz ise BoJack'in hem sevgilisi hem de menajeri olan Prenses Caroline. Prenses Caroline kariyerinde çok fazla yükselme çabası içerisinde. Hayatındaki boşluğu da bir yandan gidermeye çalışıyor ve bir ilişkiye başlıyor ama iş özel hayat dengesini o da bir türlü oturturamıyor. Hayatında eksik kalan şeyleri sorgulamaya başlıyor. Tabii o da BoJack'le arasına mesafe koyuyor. Yazar olan Diane ise mister Peanut Butter'la evleniyor. O da evliliğinde sürekli sorunlar yaşıyor. Bir hayır kuruluşu için Cordovia adlı savaş bölgesine gidiyor ama orada da aradığını bulamıyor. Sonra Los Angeles'a dönüyor ve depresyona giriyor. BoJack'in evine yerleşiyor. Ve bu da BoJack'in ilişkilerini tamamen daha da karmaşık hale getiriyor. Dizinin incelemesine gelirsek, BoJack Horseman animasyon dizisi olarak gözükse de içeriğiyle izleyicinin içini lime lime eden bir dizi. Kara mizah dizide o kadar baskın ki ruhsal çöküşleri, alkolizmi, karanlık yanımızı, suçluluk hissini öyle bir şekilde sunuyor ki bir sahnede kahkaha atarken diğer bir sahnede yutkunarak izliyorsunuz. Tabii bütün bunlarla beraber bahsettiğimiz dizinin temelde bir komedi olduğunu da es geçemeyiz. Örneğin dizinin başında BoJack'le çalışan Penguin Yayın Evi bilgisayarı, ofisi, elektriği olan bir yayın eviyken her bölümde nasıl iflas edişini izliyoruz. Bazı bölümlerinde işte bilgisayarı eskiliyor, sonra bazı bölümlerde bilgisayarı kalkıyor, eşyalar ofiste yok oluyor, hatta elektrik dahi kullanamıyorlar. Çalışanları yayın evinde ısınmak için kendi yaktıkları ateşle ısınıyorlar. O kadar büyük bir e, fakirliğe düşüyor. Dizide bu bölümlerde çok komik bir şekilde anlatılmış. Dizide aynı zamanda çok derin espriler de var. İkinci sezonda Salinger bir yarışma programına konuk edilmiş. Salinger aslında gerçek hayatta tanıdığımız çok ünlü bir yazar. Çavdar Tarlası'nda çocukların yazarı. Sahnede Salinger işte yarışma programını çok sevdiği için keyifleniyor. Bana muz, işte balıklı sandviç ve Red Bull getirsin diye sesleniyor. Jack'in ev arkadaşı Todd ise ben getiririm, Red Bull için mükemmel bir gün diyor. Buradaki göndermeyi anlayabilmek için Salinger'ın e, muz balığı için mükemmel bir gün adında bir hikayesi olduğunu bilmek gerekiyor. Bunu bilen insan sayısı çok azdır diye düşünüyorum. Dizinin bence en üzücü sahnelerinden biri de beşinci sezonda gerçekleşiyor. BoJack annesinin ona söylediği bir sözü hatırlıyor. Söz şu: sen arızalı doğdun BoJack, doğuştan beri böylesin. Artık hayatını projelerle, kitaplarla, filmlerle ve kız arkadaşlarınla doldurabilirsin. Ama bunlar seni bir bütün yapmayacak. Sen BoJack Horseman'sın ve bunun bir tedavisi yok dediğini hatırlıyor. O yüzden e, bu cümleler beni çok çok etkilemişti dizide. Yine ilk bölümlerde fark edeceksiniz ki BoJack çocukluğunda sürekli kaptan kostümü giyiyor. Bunun da bir sebebi var. BoJack çocukluğunda ailesinden sevgi ve ilgi görmediği için sürekli farklı yollarla fark edilmek isteyip kaptan kostümü giyiyor. Annesi ise Beatrice ona yine çocukluğunda şey diyor, BoJack sen hiçbir zaman kaptan olamayacaksın. Bu cümle de BoJack'in aslında içinde olan asla yeterli olmayacağım, hayatı boyunca onu sabote eden iç sesinin temelini oluşturuyor. Neyse, bu üzücü sahneye geçersek çok saçma ama derinlikli detaylar da vardı. İlk sezonda BoJack'le Diane e, beraber vakit geçirirken BoJack Diane'i etkilemek için onu Hollywood tepesindeki Hollywood yazısının yanına götürüyor. Orada Hollywood tabelasının D harfi düşüyor. Kimse de o D harfini yerine koymuyor. Dizinin diğer bölümlerinde de Hollywood değil Hollywood yazısını görüyoruz zaten sürekli. Herkes bu absürt durumu kabul ediyor. Artık oraya Hollywood demeye başlanıyor. Peki bu durum ne anlama geliyor derseniz. Bu BoJack Horseman evreninin saçma ama gerçekçi yanını gösteren mükemmel bir eleştiri bence. Çünkü insanların her şeyi olduğu gibi kabullenme eğilimi, mantıksız şeylerin hayatta zamanla normalleşmesi, BoJack'in yaşadığı dünyanın absürtlüğü ama aynı zamanda tanıdıklığı. Yani aslında o eksik olan D harfi dizide bir metafor. Bir şey kırıldığında herkes buna göz yumar. Sonra da o kırık olanı normal kabul eder. Dizide böyle onlarca çok dramatik ve çok komik sahneler var. Sonunda ise BoJack hayatındaki herkesi kaybediyor. Zira bazı hikayeler her zaman mutlu sonuçlanmaz. Bazen insanlar başarısız olurlar. Bazen de çok büyük bir çöküş yaşarlar. Karakterin depresyonunu, travmalarını, çöküşünü gerçekçi anlatabilen nadir dizilerden biri olduğu için ben diziyi çok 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 sevdim. Son olarak dizinin yaratıcılarından biri olan Raphael Bob Waksberg'ün Netflix'te yeni bir dizisi geliyor. O da Long Story Short, o da bir animasyon dizisi. Sanırım bu animasyon dizi de bir ailenin derin travmalarını işleyecek. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beşte, yani çok yakın bir tarihte Netflix'te yayınlanmış olacak. Belki onun için de bir inceleme videosu çekeriz.
Peki siz BoJack Horseman'da en çok neyi sevdiniz veya sevmediniz? Yorumlara beklerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.